Kardeşim ben çok sıkıldım.
Evcilik oynuyordum Ecem. Ay sen de varmışsın. Aa da beraber oynarız.
Aldım.
Alo, yetim, yetimhaneyle mi konuşuyoruz? Evet, ben bir tane çocuk sahiplenecektim. Müsait orası. Müsait tabii ki de efendim.
Aa, sanırım bizi birisi evlat edinecek kardeşim.
Hemen geliyorum. Ya sadece sen evlat edinirse ya sadece ben evlat edinirse.
Kardeşim biz asla ayrılmayız. Merak etme.
Ama sadece bir tane çocuk evlat edinmek isterse.
Kardeşim korkma.
İkimiz de evlat edinmek istemeyeceksin. Birimiz evlat edinecek. Ay, ay. İnşallah ikimizi de evlat edinir.
Evet, ikimizi de evlat edinir sanırım geldi. Bir araba sesi mi geliyor? Gelmiyormuş kardeşim. Kardeşim araba sesi geliyor, duyuyor musun?
Duyuyorum, dur bir şuradan.
Hadi gel be bekleyelim ben.
Ya gel, ben, ben birazcık şurada böyle, biz birazcık yerden.
Kardeşim birisi geldi.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Sadece adı Ecem mi? Ecem, hadi gel benimle.
Tamam abla.
Ah, ah, hadi Ece sen de gel. Yuppi. Burası çok sevgilisiniz. Bu araba ne ya? Ben de arkaya oturayım.
Kardeşim kucağıma gel.
Ben arkaya oturdum Ecem.
Tamam.
Biz ikiziz. Tamam çocuklar.
Abla sana anne diyebilir miyiz?
Evet, diyebilirsiniz anne.
Yuppi.
Eviniz nerede sizin? Bu ev mi? Hangi ev? Bu ev mi? Bu ev mi? Nerede eviniz? Be? Bu değilsiniz.
Siz Brookhaven'ın en zengini misiniz? Çünkü çünkü Brookhaven'ın zenginleri için sadece üç tane ev alma yeri vardı. Ve ben burayı, burayı reklamlarda falan gör, ay, reklamlarda diyorum ya, haberlerde görüyordum.
Geldin mi? Geldik mi anne?
Evet, çocuklar arabayı bagaja koyalım anne. Sana anne diyebilir miyim? Bilirim.
Anne düz gel. Gel.
Gelin çocuklar. Anne biz çok hızlıyız. Değil mi Ecem?
<gasps> Bu yaşı çok güzel.
Anne burada ne var? Burada, aa, anne burası senin odan mı? Şurası. Evet burası benim senin odan. Biz burada üçümüz yatsak. Ecem'le
Evet.
Ecem.
Efendim?
Çocuk yerini aç.
Biraz daha sessiz
Bekleyin. Hemen
olun. Şurada bir şey olacak.
çocuk ya biz, biz, biz beş yaşındayız ya biz bebek miyiz sanki? Bebesi kalıyorsun. Biz bebek değiliz, biz kocamanız. Biz
Evet, biz kocamanız. Biz yüz yaşımıza gireceğiz.
çocuklar daha yaşınızı yeni öğrendiniz. İlk günden beni kızdırmayın lütfen. Ama biz çok usluyuz zaten. Tamam çocuklar, odanızı göstereceğim. Gelin. Hadi. Helikopter ve havuz var. Yüzmeyi çok severim. Yüzebilir miyim?
Ben de anne bayılırız. Ne oluyor anne, zil çaldı.
Odanızı göstereceğim diyorum. Bir tane ben diye birisi var. Kapıyı açıyor mu? Gelsin orada. İşte ballı ballı var.
Arkadaşlar pardon. <laughs> Pardon arkadaşlar, yeniden devam edelim, bir banlama yaşadık da.
Tamam başla. Ay çocuklar, hadi gelin odanızı göstereyim sonra sonra güzel Anne biz burada bile uyuruz ya yumuşacık.
Anne çok güzel burası. Anne ba anne benimle gelir misin? Ya!
Bak burada üç tane oda var. Kardeşim bu odayı sevmiş. Sevmiş.
Ben yeşil odayı alacağım.
Ya bir şey diyeceğim anne. Anne, anne bir üst kata gelir misin? İzin verirsen şurada yatabilir miyiz? Burası çok güzel. Hem balkon Neredesin? Ah. Anne. Sizin adınız ne?
Ne?
Benim adım Çilek. Ne? Benim adım Zeynep. Zeynep.
Anne bir şey söyleyeceğim. Birazcık e, anne kamp yapmaya gidebilir miyiz? Ben çok sıkılıyorum evde.
Anne, yürüyün gidelim. Burada havuz varken orada yıkıyoruz tekne.
Evet ya ben gidiyorum. Ha.
Çocuk var, yüzün.
Kardeşim gel. Yuppi.
Hadi havuz üstünüzü giyin ilk önce. Kardeşim bizim bir tane mavi havuzumuz vardı ya, gel giyinelim. Neredesin kardeşim? Ki ben kardeşim. Ya anne kapıyı açsın, kapı kilitli. Ben burada giyinemedim. Tamam çocuklar, ben hazırım.
Anne ben e, şunu giysem beklemesem.
Kızımın üstünü hemen giydireyim.
Giydim anne.
Hayır.
Giydim. Açtım kardeşim gel.
Kardeşim ne giydin? Oo, ben de seninle aynı şeyi giyeyim.
Gel kardeşim, bu çok güzel kuyuyor. Ay bu, bu bir tane daha giyeceğim.
Anne bizim hiç giymediğimiz bazı üstler var. Biz onları havuz üstü olarak kullanıyoruz bazenleri.
Evet.
Bizim havuz üstümüz yok çünkü anne bunu giyebilir miyim? Kardeşim üstlerimiz aynı olmuş ama altına da bundan giy. Bak.
Tamam.
Tamam kardeşim. Bir, iki, üç. Aa, üstüm ıslandı.
Çok delirmiş burası. Ben, ben
Üf anne, Edop, Edopmi'ye gidelim mi ya tatile?
Olur gidelim. Ben Taksim'e biliyorum ama orada, orada çok güzel şeyler var ama ben gitmek istemiyorum. Çocuklar helikoptere gelin. Şeyde.
Ne?
Dünya şeyi. Neydi onun adı işte.
Kanka helik kan kanka helikopter açılmıyor. Ben sürebiliyorum.
Helikopter açılmıyor.
Biliyorum. Arkadaşlar burada helikopteri ben süreceğim. Ee, biraz <laughs> şaşırabilirsiniz ama sürüyorum. Anne, kardeşim atlayın.
Tamam çocuğum, ben sür bakalım. Anne burada, anne ben, ben, benim çantamda düzgün vardı ama onu evde bıraktım. Keşke alsaydım. Hayır, yok. Anne kalkıp gidelim lütfen, lütfen, lütfen. Tamam ben şimdi hemen kardeşime şey tarif edeyim. Şimdi adaya gidelim. Şurada bir tane küçük bir ada görünüyor ya, okyanus. Oraya gidelim lütfen. Çünkü orası çok güzel görünüyor. Okyanusun adasına doğru gidelim.
Ben sürmemeliydim. Anne neredesin? Korkuyorum. Bu yası çok büyük.
Şuna.
Hastaneye gidelim.
Hani
Kızım bin. Kızım bin. Anne ya bununla çok mu hızlı gideriz? Hareket edemiyorum. Kurtar beni kardeşim. Daha, daha kaykayla gidiyorsun.
<coughs> Ay kardeşim boğazıma su kaçtı. <coughs> Anne benim çok tuvaletim geldi.
Hareket edemiyorum anne. Anne çok acıyor bacağım. Tamam ben seni kucağıma alayım bebeğim. Çocuğum yürüme ya. Araban yok mu senin o kadar? Allah Allah ya.
Tamam sakin olalım. Kardeşim iyi misin?
Çok kötü. Ya bu araba... Kızım kucağıma gel bindireyim diyorum işte. Bin şuraya. Aa. Ya neden uçuyorsun kızım? Anne bu yirmi beş. Anne. Arabanın ardında kaldı. Kızım beni deli mi edeceksin? Kucağıma gel şuraya. Ya ya kızım. Anne yirmi beşte gidiyorsun şu an. Daha yürüyorsun.
Arkadaşlarım açılın.
Tamam kızım. Bana, bana iki yüz falan yap ya.
Kardeşim nereye gidiyorsun? Gel benim bak skuterım var. Al ona binebilirsin. Annemin şeyine binmek zorunda değilsin. Al şu scooter'ı.
Ne kadar hızlı gittiğine göre. Koltuğun içerisinde. Videoyu bitirelim mi Ece?
Bitirelim arkadaşlar. Ay arkadaşlar diyorum, civcivlerim videoyu bitiriyoruz.
Bir yere gidelim ya.
Olsun.
Bir yere gidelim.
Tamam burada videoyu kapatamayız.
Bu videoda böyle bir şey çektik. Görüşürüz. Ben bu videodan bu kadar olsun. Video, videomu be, videomu, Feride'nin videosu Beğenip benim videosunu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer benim Gülce Fırat kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.
Arkadaş, ay arkadaşlar diyorum. Civcivlerim, sizi çok seviyorum. Ee, bunun partisinin gelmek istiyorsanız bolca like ve yüz bin, yüz bin aboneye ulaşmamız lazım. Görüşürüz.